Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, borsadan haberlerimiz devam ediyor. Bildiğiniz gibi sevgili arkadaşlar, Borsa İstanbul bugün e, depremden sonra ikinci açılış günündeydi. Pazartesi salılar iptal edilmedi maalesef. E, sonra dün tavan yapmıştı Borsa İstanbul. Bugün ise arkadaşlar yüzde bir nokta on yedi gibi bir yukarıda tamamladı. beş bin sekiz puandan kapattı. Gün içerisinde beş bin üç yüz puana kadar çıkmasına rağmen daha sonra kar satışlarıyla birlikte Borsa İstanbul beş bin sekiz puandan kapattı ve işlem hacmi doksan üç milyar yüz doksan dokuz milyon oldu. Dünkü işlem hacminden çok çok fazla ve bu da borsa endeksinin normal seyrine girmeye başladığını gösteriyor bizlere. Evet sevgili dostlar, e, BOFA yani Bank of Amerika'nın bugün satın aldığı hisseler ve sattığı hisseler üzerine bir haber yapmak istedik. Burada sizlere BOFA'nın satın almış olduğu beş hisseyi ve satmış olduğu ilk beş hisseyi vereceğiz. Evet, BOFA'nın satın aldığı hisseler içerisindeki ilk beş hissenin oranı yüzde altmış beş arkadaşlar. Bu yönüyle önemli. Ee, size çoğunu vermiş oluyoruz. üçte ikisini yani. Ve şunu da söylemekte fayda var. Bank of America bugün daha çok satıcı taraftaydı. Sat-, satış tarafındaydı. Bunu da belirtelim. Evet. Birinci olarak baktığınızda Ereğli'den üç yüz iki milyon iki yüz beş binlik, üç yüz iki milyon iki yüz beş bin elli yedi kuruşluk bir net hacme sahip, sahip BOFA. E, bu da önemli bir rakam. BOFA açısından baktığınızda maliyet kırk üç nokta doksan iken Ereğli bugün kırk dört nokta elliden kapattı arkadaşlar. Günde yedi nokta, günü yedi nokta yetmiş yukarıda kapattı. Kardemir Karabük yüzde dokuz nokta doksan beşte tavanda kapatmıştı. Fakat Ereğli Erdemir ise arkadaşlar yedi nokta yetmişte yukarıda tamamladı. Dün de tavandı bu hisse. Özellikle deprem bölgesindeki bölgeler için, yeni kurulacak olan şehirler için demir ihtiyacın çok olmasından dolayı da e, demir çelik fabrikalarının iyi prim yaptığını söyleyebiliriz. İkinci sırada arkadaşlar gördüğünüz gibi Tüpraş var. Tüpraş da son zamanlarda çokça konuştuğumuz hisselerden birisi ve yüz altmış beş milyon yüz seksen bin altı yüz yetmiş bir kuruşluk bir net hacme sahip Tüpraş'ta BOFA bugün sevgili arkadaşlar ve bugün Tüpraş tavan yaptı. Evet, dokuz altmış beşte tavan yaptı. Ee, altı yüz otuz lira kırk kuruşa çıktı arkadaşlar. Özellikle temettü öncesi yukarıya doğru hisse sert bir şekilde yükseliyor ki elli beş lira otuz kuruş neredeyse bir tavanda bir temettüyü anca ödeyebiliyor. Yani kırk kırk beş lira temettü verse kırk liraydı herhalde açıklanmıştı. Ee, Bilmiyorum yani kaç açıklandığını açıklamadığında, çünkü diğer hisselerle de karıştırıyor olabilirim şu an. Ama bugün çok iyi prim yaptığını rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar Tüpraş'ın. Evet, üçüncü sırada Şişe var. Görüyorsunuz Şişe'den de e, bugün yüz elli üç milyon dört yüz kırk üç bin bir net hacme sahip BOFA satın alma olarak baktığınızda. Şişe'de arkadaşlar yüzde altı ile değer kazandı bugün. kırk beş yirmi altıya yükseldi. Ee, özellikle BIST otuz ile BIST yüz arasındaki bugünkü artış hızı tam iki kat arkadaşlar. bir nokta on yedi artarken BIST yüz, BIST otuz iki nokta otuz beş arttı bugün. Yani güvenli hisselere doğru bir yöneliş gözüküyor şu anda. Evet, Şişe'den kırk beşlik bir maliyeti var ama şu anda kırk beş yirmi altı zaten. kırk beş otuz ikilik maliyeti var hatta. Ee, gördüğünüz gibi kırk beş otuz iki maliyeti var. Şu anda kırk beş yirmi altı, biraz düşmüş o aldıktan sonra yüksekten almış BOFA. Evet, Ford Oto'ya bakalım. yüz elli milyonluk bir hisse e, net hacmi var arkadaşlar, hissediyorum. Ford Oto'nun yüz elli milyonluk bir net hacmi var BOFA tarafından bugün satın alınmış. yüzde iki nokta kırk sekiz değer kazandı BOFA. beş yüz elli üçten kapattı. beş yüz altmış bir e, ortalamayla, maliyetle satın almış. Bu hisseleri bir süre tutacak gibi duruyor arkadaşlar. Mesela Ford Oto ile, yani Ford Otosan ile e, Şişe'yi biraz BOFA elinde tutabilir. Çünkü ikisinde de şu anda negatifti arkadaşlar. Yüksekten girmiş. Kardemir'de e, biraz önce de söylediğimiz gibi zaten e, demir çeliklerde biraz yükseklik var şu anda. E, Kardemir'de hissesi de arkadaşlar baktığınız zaman e, oldukça iyi ve yüz otuz lira, yüz otuz milyon lira net hacmi var. on dokuz on sekiz, on dokuz yirmi üçten kapatmış bugün, tavan olarak kapatmış. E, bu tavanla birlikte de zaten on dokuz on sekiz, on dokuz yirmi üç fazla bir karı yok BOFA'nın, öyle gözüküyor. Ancak Şişe ve Ford Oto noktasında baktığınızda Şişe'nin biraz elinde tutabileceği yorumunda bulunabiliriz. Tabi daha önceden de çok fazla aldığı için bu hisselerden bunların ortalamasını da alıyorlar arkadaşlar. Onu da söyleyelim sizlere. Evet, şimdi sattığı hisselere geçelim. Bugün daha fazla satış pozisyonundaydı BOFA. Ee, Akbank'tan mesela çok satmış. dört yüz yedi milyonluk bir hacmi var. Akbank satışı var. Ee, bu neyi gösteriyor? Banka olarak baktığınızda Akbank'tan çok fazla çıkış göstermiş. Şunu da söyleyelim arkadaşlar. Buradaki veriler yüzde otuz beş otuz sekiz temsil ediyor sadece. Bu yönüyle biraz az kalıyor. Ama yine de belli bir seviyeye getirebiliyoruz. Yani rakamları konuşabiliyoruz. Akbank'tan dört yüz yedi milyon lira net hacimli bir satışı var. on altı kırk altı maliyet, şu anda on altı olmuş Akbank mesela.
Koç Holding'den de satmış, yüz seksen dokuz milyon liralık bir net hacmi var arkadaşlar. Satış hacmi var. Ve bunda yetmiş altı kırk dört maliyetle satmış. E, yetmiş dört doksan beş şu anda. E, Yapı Kredi Bankası, bankalardan bir tane daha görüyorsunuz. Yapı Kredi Bankası'ndan satmış arkadaşlar. Net hacmi olarak baktığınızda yüz on üç bin liralık, yüz on üç milyon liralık bir net hacmi var satışta. dokuz nokta yirmi iki maliyetle Yapı Kredi'nin de dokuz on ikiden kapattığını günü söyleyelim. E, dördüncü sırada Pegasus var. seksen sekiz milyon sekiz yüz iki bin net hacimli bir satışa sahip. Pegasus'tan e, BOFA ve baktığınız zaman dört yüz seksen nokta altmıştan kapatmıştı. E, maliyet olarak dört yüz doksan bir gözüküyor ve bugün e, Pegasus arkadaşlar yüzde dört nokta yetmiş dört negatif de tamamladı günü. E, çok düşük düştü aslında. yirmi üç lira doksan kuruşluk düşüş söz konusu. Evet, Arçelik'ten seksen iki milyon altı yüz altmış bir binlik bir hacimlik bir satışı var. BOFA'nın yüz yedi liralık bir e, görüyorsunuz maliyet hesaplaması yapmışlar. Arçelik'te günü yüz yedi liradan kapattı arkadaşlar. E, yüzde iki nokta elli dokuz yukarıda kapattı. Evet dostlar, gördüğünüz gibi Bank of America'nın aldığı en fazla beş hisse ve sattığı beş hisseyi vermeye çalıştık sizlere. E, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. E, BOFA bu şekilde alım satımlara bu Borsa İstanbul'da devam edecektir. Ama bugün itibariyle baktığınızda bugün biraz satış pozisyonundaydı. Bakalım yarın nasıl olacak göreceğiz. Evet dostlar, e, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar, bol bol sağlıklı günler.